Mermi bitti. <laughs> Allah, bazen yapacak bir şey olmuyor yani. Çöz. Gel yakala. Kıyamisu. Evet, sana kıyamisu. Thank you so much. Az kaldı geberiyor idim. Kralız değil mi? Ha ha ha. Kilimi çaldılar. Ekrandan bir şey göremedim ki.
3, 2, 1.
Wolf Team.
İzliyor. Nereden GG olabiliriz? Veysel anneni var ya, anneni var ya Veysel. Veysel anneni var ya parçalasınlar. Parça parça etsinler. Escort evladı. İşsiz çomar. İşsiz be evladı. Senin var ya anneni parçalasınlar. Umarım evde o eskort annenle birlikte yanarak can verirsin. Piç. Ya ben gerçekten anlamıyorum. Neden bunlara ban atılmıyor abi? OG yönetim, siz ne işe yarıyorsunuz abi? Ofise gidiyorsunuz ya da artık nerede çalışıyorsanız. Neden ban atmıyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum yani bu sorunun cevabını. Neden ban atılmıyor? Neyden korkuyorsunuz ya da ne yapmak istemiyorsunuz? Neden yapmak istemiyorsunuz?
Olay nedir birader? Söyleyin de biz de tamam diyelim. Ya da sunucuyu komple kökünden kapatın da artık, tamam mı? Biz de tamamen salalım. Yani bu şekilde olmuyor. Bak, oyuna giriyoruz ve sonuç bu. Neden? Bu lanet ban neden atılmıyor? İstifa edin. Yapamıyorsunuz. Yapan birileri gelsin başa. Anladın mı? Yapabilen birileri gelsin. Sizin bu konuda bir şey yapmayacağınız ya da yapamayacağınız belli. Bu 2-2-4 yani belli ki zevk alıyorsunuz yani oyuncuların atılmasından. Başka bir açıklaması yok ban atılmadığına göre. Bırakın yani. Siz var ya yakında o kalan son sunucuyu da kaybedersiniz. Devam edin bu şekilde.